Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda hem İlitam ile alakalı merak edilen bilgileri paylaşacağım, hem de İlitam öğrencisi olarak tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Hali hazırda Dicle Üniversitesi son sınıftayım. Mezun olmaya az bir zaman kaldı. İlitam nedir? İlitam, İlahiyat lisans tamamlama programı demektir. Türkiye'de ilahiyat alanında ön lisans derecesine sahip olan kişilerin uzaktan eğitim yoluyla lisans diploması almalarını sağlayan bir programdır. Bu program ilahiyat ön lisans mezunlarının lisans düzeyine ulaşmalarını sağlamak ve dini hizmetlerde görev alacak kişilerin akademik bilgi düzeyini artırmak amacıyla düzenlenir. Yani bu program ile lisans diploması olan kişilerle aynı haklara sahip oluyorsunuz. Peki kimler başvurabilir? Programa kabul için ilahiyat ön lisans mezunu olmak ve ÖSYM tarafından yapılan dikey geçiş sınavından yani DGS'den yeterli puanı almış olmak gerekmektedir. Ayrıca arkadaşlar Yükseköğretim Kurumu'nun tanıdığı şartlı kayıt hakkı var. Ben de bu şekilde İLİTAM'a kaydoldum. Şartlı kayıt ne demektir? Yani açık öğretimden henüz mezun olamamışsınızdır ama derslerinizi işte güz döneminde verebilecek durumdasınızdır. Hem İLİTAM'a kayıt yaptırıyorsunuz hem de açık öğretimi okumaya devam ediyorsunuz. Tabii bu bütün üniversitelerde yok. Hangi üniversiteyi istiyorsanız o üniversiteyi arayıp bu konuyla ilgili bilgi almanız lazım. Örneğin benim nasıl olmuştu? Açık öğretimden derslerim olmasına rağmen İLİTAM'a kayıt yaptırdım. Güz döneminde açık öğretimi okumamla birlikte aynı zamanda İlitam derslerini almaya başladım arkadaşlar. Hem İLİTAM'ı hem açık öğretimi bir arada okuyordum. Eğer ki açık öğretimdeki derslerimi verememiş olsaydım İLİTAM'daki kaydım silinmiş olurdu. İşte buna şartlı kayıt deniliyor. Ama açık öğretimdeki derslerimi geçtiğim için İLİTAM'a devam ettim. Yani kısaca şartlı kayıtın avantajı açık öğretimden mezun olmamanıza rağmen İLİTAM'a kayıt yaptırabilme avantajı imkanını sağlamasıdır. Yani kısaca şartlı kayıt mezun olmadığınız halde hedeflediğiniz İLİTAM'a kayıt yaptırabilme hakkı tanımaktadır. Fakat bunun içeriği üniversiteden üniversiteye değişebilmekte. Hedeflediğiniz üniversiteyi arayıp bu konuyla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizim Dicle Üniversitesi'nde güz döneminden kayıt yaptırabilmekteyken bazı üniversiteler siz mezun olduktan sonra bahar döneminde kayıt yaptırabileceğinizi söylüyorlar. Dediğim gibi üniversiteyi arayıp daha sağlıklı bilgiler edinebilirsiniz. Peki başvuru süreci nasıldır? DGS puanı ve ön lisans diploma notu dikkate alınarak ÖSYM tarafından yapılan yerleştirme sonucunda programa kabul edildikten sonra kayıt işlemleri E-Devlet üzerinden veya ilgili üniversitenin öğrenci işleri aracılığıyla yapılabilmekte.
Peki eğitim süreci nasıldır? İlitam programının eğitim süreci şu şekildedir. Eğitim süresi 2 yıl, yani 4 yarı yıl, 4 dönem. Dersler uzaktan eğitim sistemi üzerinden yürütülür. Sınavlar her yarı yılda bir ara sınav, yani vize ve bir yarı yıl sonu sınavı final şeklinde yapılır. Bütünlemede ise başarısız olunan dersler için bütünleme sınavı hakkı vardır. Ayrıca bizim Dicle Üniversitesi'nde tek ders sınavı vardır. Bu da mezun olmanıza tek bir ders var ise o tek ders sınavına girip mezun olabiliyorsunuz. Ders materyalleri, e-kitaplar üniversiteler tarafından PDF formatında sağlanır. Video dersler öğretim elemanları tarafından önceden kaydedilmiş anlatımlar sunulur veyahut da bizim Dicle Üniversitesi'nde olduğu gibi canlı dersler aracılığıyla dersler işlenir. Slaytlar ve notlar, konu özetleri, haftalık içerikler sistemde paylaşılır. Ders içerikleri örgün ilahiyat lisans programlarındaki temel dersleri kapsar. Örneğin tefsir, hadis, kelam, İslam hukuku, fıkıh dersi, İslam tarihi, tasavvuf, Arapça, din sosyolojisi, din psikolojisi, din felsefesi, dinler tarihi, mantık vesaire. Geldik en önemli kısma. 2024 dgs taban puanları. İstanbul İlitam 284 puan ile zirvede. En yüksek puana sahip İlitam İstanbul İlitam. Ankara İlitam 271 puan, Kocaeli İlitam 262, Sakarya İlitam 258, Atatürk İlitam 256, Bolu İlitam 255, İzmir İlitam 254, Maraş İlitam 248, Sivas İlitam 246, Samsun İlitam 245, Kastamonu İlitam 244, Amasya İlitam 244, Dicle İlitam 243, Bayburt İlitam 241, Malatya İlitam 241, Fırat İlitam 240, Siirt İlitam 240, Kafkas İlitam 238, Iğdır İlitam 237 puan ile kapatmış. Bunlar tabi taban puanlar. Tabii ki arkadaşlar puanınıza göre bir yer tercih etmek mecburiyetindesiniz. Ama tercih ettiğiniz yerin size yakın olmasına bence, hani kendi fikrimi söylüyorum, yakın olmasına dikkat edin. Neden derseniz bakın vize sınavına giriyorsunuz, finale giriyorsunuz, bütünlemeye giriyorsunuz. Ayrı ayrı zamanlarda o ile gidip gelmeniz lazım. Ulaşımı, konaklamayı, masrafları düşünmeniz lazım. Ona binaen yakın tercih etmek bence daha mantıklı. Tabii bu bir öneri mahiyetinde. Ben kendim Diyarbakır'da olduğum için Dicle Üniversitesi'ni seçtim haliyle. Yani sınavlara gidip gelmek sizin açınızdan, aileniz açısından belki de kolay olmalı. Tercih ettiğiniz yeri bunları göz önünde bulundurarak tercih etmeniz sizin yararınıza olur diye düşünüyorum.
İlitam mezunlarının tercih edebileceği meslekler. Arkadaşlar zaten İlitam'dan mezun olduktan sonra ilahiyat diplomasını alıyorsunuz ve bu ilahiyat diplomasıyla nereleri, hangi meslekleri yapabilirsiniz? Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni, imam, vaiz, müezzin gibi Diyanet İşleri Başkanlığı kadrolarına başvurabilir. Yüksek lisans ve akademik kariyer yapabilir. Kamu personeli seçme sınavı KPSS ile devlet kadrolarına atanabilir. Geldik 2024-2025 ilitam ücretlerine. 2700 ile 5500 arasında fiyatlar değişebilmektedir. Bu fiyatlar dönem ücretleridir ve bu fiyatlara kitaplar dahil olmayabiliyor. En azından bizim Dicle Üniversitesi'nde kitaplar PDF olarak verilir. Dileyenler kırtasiyeden bunları indirip fotokopi olarak çıkartabiliyor. Bu PDF'leri çıkartmanıza gerek var mı derseniz ben ilk başlarda PDF'lerin hepsini kırtasiyeden çıkartıyordum. Biraz maliyetli oluyordu. Sonradan şunu farkına vardım. Telegram gruplarımızda, yani İlitam Telegram grupları sanıyorum bütün üniversitelerde vardır. Orada arkadaşların çıkartmış olduğu özetler var. Dilerseniz bu özetleri kırtasiyeden çıkartıp daha düşük bir maliyetle çalışabilirsiniz. Veya maliyetsiz olarak telefondan bu özetleri çalışıp derslerinizi geçebilirsiniz. Ben kendim özellikle son zamanlarda derslerimin büyük bir çoğunluğunu telefon üzerinden özetlere çalışarak derslerimi geçtim. Sizlere de bunu tavsiye edebilirim. En azından bu dönem ücretlerinin haricinde herhangi bir ücret ödemeden İlitam'ı bitirebilirsiniz. Tabii bizim üniversitemizde, yani Dicle Üniversitesi'nde kitap alma zorunluluğu yoktu. Diğer üniversiteleri çok bilmiyorum. Şayet eğer ki onlarda da bu şekilde PDF olarak indirilebiliyorsa veyahut da kitap alma zorunluluğu yoksa derslerinizi özet çalışarak geçebilirsiniz. Arkadaşlar genel itibariyle İlitamların işleyişi bu şekilde. Fakat bazı üniversitelerin istisnai durumları olabilir. Örneğin bazı büyük şehirler diğer illerde de sınav merkezleri açabilmekte veyahut da bazı üniversitelerin dersleri uzaktan eğitimle değil de yüz yüze yapılabilmekte. Bu konularla ilgili arkadaşlar hangi üniversiteyi hedefliyorsanız o üniversiteyi arayıp bilgi edinebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Olabildiğince sorularınıza cevap vermeye çalıştım. Ola ki merak ettiğiniz başka sorular olursa, bizim değinmediğimiz konular olursa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.